Bir gün adam yatmış, bir şey yok. Sabahleyin sabah namazına kalkıyor. Hatun diyor şu, şu ışıkları aç. Ee, bey diyor ışık yani yanıyor. Nasıl diyor. Evet. Adam yani görme sıfatı var olduğu halde yatmış, sabahleyin o hangi hastalıktan dolayı Allah bilir görmüyordu o adam. Demiş ki elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Hamd etmiş Allah. Ondan dolayı adam diyor ki şu an bu gözlerimin görmesini Amerika'da tedavi olduğunu bilsem bütün servetimi vermeye hazırım diyor. Ya Allahu Ekber.
قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَخَذَ اللّٰهُ سَمْعَكُمْ وَأَبْصَارَكُمْ
Ve absarukum. Bunları kim verdi? Eğer bunları alsa Allah, kim bunları getirecek size? Kim?
وَخَتَمَ عَلَى قُلُوبِكُمْ
Ve kalplerinizi mühürlese, yani anlama duygusunu alsa Allah, ne yapacaksınız?
مَنْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللّٰهِ.
Yani başka bir Allah mı var, ilah mı var? Ye'tikum bihi. Onları iade getirecek başka bir ilah mı var? İlahum ma'allah. Yoksa siz Allah ile beraber başka ilah mı tapıyorsunuz? İlahum ma'allah.
انظر كيف نصرف الآيات انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Ey Resulüm, bak ayetleri nasıl ne güzel bir şekilde açıklıyoruz. Buna rağmen onlar yüz çeviriyorlar ya Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem. La ilahe illallah. Gerçekten bir kişi, adam namaz kılmıyor. İşte yahu niye namaz kılmıyorsun sorduğu zaman gelmiş. Gel bakalım gel diyor. Niye namaz kılayım diyor. Benim Rabbim bana ne verdi? Ya dur dur demiş, durdu, neyin var? Ne oluyor sana? Hayır diyor. Sen bana ikide bir namaz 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 namaz. Benim Rabbim bana ne verdi? Bak senin evin var, araban var, her şeyin var. Benim yaşım altmış küsür, hala kiradayım diyor. Zannediyor, zannediyor ki her şey maddiyetten ibarettir. Demiş ki bana bak. Allah sana diyor ki, yani sen diyorsun ki Allah bana ne verdi? Allah sana ne vermedi ki? Yok diyor vallahi şimdi ya, ev... Ya dur diyor, dur, dur diyor. Şu gözlerine karşılık şu an sana deseler ki bütün Türkiye senin, kabul eder misin? Şöyle durmuş.
Eder misin? Dedi ki El mulku'llezî lem terâhu uyûni mâze ef'alu bihi. Gözlerimin görmediği olan bir mülkü ben ne yapayım? E şimdi diyorsun Allah bana ne verdi? Bu gözleri anan mı koydu buraya? Baban mı verdi? Adam diyor, dedi ki bana hocam git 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 olur. Kafamı allak bullak ettim. Tabii ki olur. Allah sana ne verdi diyorsun? Ne vermedi ki? İn ehede sem'ak ve absarak. Görme özelliğinizi, işitme organlarını alsa Allah, kim bunları sana getirecek? Aha görme özelliğimizi, ha, yolu bulamayız, ayakkabımızı bulamayız. Bunları kim verdi sana? Allah burada örnek veriyor. E ilahum Allah, yoksa Allah ile beraber başka bir ilaha mı tapıyorsunuz Allah diyor. Kalilen ma tezekkerun. Ne çok az düşünüyorsunuz, öğüt alıyorsunuz. Allah diyor başka ayette. La ilahe illallah.